Spor haberleri Foto Galeri Ali Koç, Hakan Çalhanoğlu sürecini ilk kez anlattı, transfer neden gerçekleşmedi? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, transfer döneminde Fenerbahçe'nin gündemine gelen Hakan Çalhanoğlu'yla yaptıkları görüşmeyi anlattı. Ali Koç, bir arpa boyu ilerlemedik. Olacağına da inanmıyordum ve güvenmiyordum. Futbol aklına inandığım insanlardan bazıları bunu söyleyince baktık ama menajerinin tavrı hiç bize göre değildi, dedi. Fenerbahçe'de yapılacak olağanüstü seçimli genel kurul öncesinde Sarı Lacivertli Kulübün Başkanı Ali Koç açıklamalarda bulundu. Ali Koç, TRT Spor'da katıldığı yayında yaz transfer döneminde Fenerbahçe'nin ilgilendiği Hakan Çalhanoğlu'yla yapılan görüşmelerin detaylarını paylaştı. Transfer görüşmelerinde yaşananlarla ilgili Ali Koç, iki eski futbolcu mevcut hoca, bir de çok sevdiğim saydığım duayen, kendisi de eski bir futbolcu, camiamızın ileri gelenlerinden, telefon ettiler, Hakan Çalhanoğlu müsait, sizin de ihtiyacınız olan bir profil dediler. Hakan Galatasaraylı, Galatasaray'a gitmek istiyor, Galatasaray da onu istiyor. Ne alaka bizle, dedim. Galatasaray'la o dönem olmadığını ve Fenerbahçe'ye gelmesinin mümkün olduğunu söylediler. Konuştum. Bu bizim aklımızda olan bir şey değil dedim, dedi. Ali Koç sözlerine şöyle devam etti, rakamları, hiçbir şeyi bilmiyorum. Olana kadar gizli kalacak dedim. Menajerinin numarasını ver dedim. Cumartesi günüydü, pazar günü kendisi İstanbul'a geliyordu. Menajeriyle temasa geçildi. Bir gün sürdü ulaşmak, burnundan kıl aldırmayan bir adam. Bizim acelemiz yok, İstanbul'dan başka takımlarla da görüşüyoruz, dedi. İyi, sizin canınız sağ olsun, dedim ve bu defteri kapattık. Hakan Çalhanoğlu'yla ilgili Ali Koç ayrıca, sonra Hakan'ın ağzından bir şeyler söylendi bu konuyla ilgili. Kendisini aradım. Söyledin mi böyle bir şeyler, eğer yaptıysan benim bir açıklama yapmam lazım, dedim. Hayır söylemedim, dedi. Bir arpa boyu ilerlemedik. Olacağına da inanmıyordum ve güvenmiyordum. Futbol aklına inandığım insanlardan bazıları bunu söyleyince baktık ama menajerinin tavrı hiç bize göre değildi, açıklamasında bulundu.